Python ile Yılan Oyunu serimizin ilk dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde pencere ayarlarını yapacağız ve penceremize anlık skor, en yüksek skor bölümlerini oluşturacağız. Yılan oyununu yaparken kullanacağımız kütüphaneleri koda dahil etmekle başlayalım. Birinci kütüphanemiz Turtle kütüphanesi. Turtle kütüphanesi ile grafikleri, e, klavye kontrolünü yapacağız. Yılanımızı da Turtle ile yapacağız. Bir de Time kütüphanemiz var. Time'da da bekleme komutu vereceğiz. Bir de Random kütüphanesini kullanacağız. Random'da da rastgele bir renk ya da bir şekil seçtireceğiz. Buna göre yılanımızın kuyruğunu ya da yemeğimizin şeklini ayarlayacağız. Kodlarımıza geçelim. İlk başta bir sonraki derslerde kullanacağımız hız, skor, anlık skor gibi, en yüksek skor gibi değişkenlere bir değer atamak. Bununla başlayalım. İlk başta bir bekleme zamanı vermem gerekiyor. sıfır nokta bir diyelim buna. Boşlukta bırakalım. Tamamdır. Alta gelelim. Bir de skor oluşturalım. Skor. Skor da anlık olarak sıfır değerini alsın. Daha sonra bunu her yemek yendiğinde bir arttıracağız. Alta geçiyorum. High score. High score'da da en yüksek skorumuz yer alacak. Buna da şimdilik sıfır değerini veriyorum. Daha sonra bunları değiştireceğiz. Şimdi ekran üzerinde değişiklikler yapacağız. Yani ekranımıza bir değişken atacağız. Atayalım. Bu değişkenimizin ismi bu olsun. Nasıl atıyorduk? Turtle nokta screen yazarak ekranımıza bir değişken atıyorduk. Bunu yapmamızın sebebi ekranımız üzerinde oynamalar yapabilmek için bir değişken atamamız gerekiyor. Biraz sonra bunu daha net anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi ben ekranıma bir değişken atadım. Ekran üzerinde oynamalar yapacağım zaman bu değişkenin ismini başa yazacağım ve noktamı koyacağım ve kodumu yazacağım. Yani bir bakalım. Yazdım. Ekran nokta. Ne yapalım burada? Title oluşturalım. Title'ımız bizim ne olacak? Mesela bunu penceremiz olarak, olarak düşünelim. Bu bölümü. Buramız bir title, yani başlığımız olacak. Buraya yazdıklarımızda ortada sekme başlığı olarak gözükecek.
Yazalım. Ekran üzerinde oynamalar yapacağım için ekranımın değişken ismini yazdım. Peki title'a ne yazalım? Snake Game yazalım. Başlığımız Snake Game. Artık ne yaptık? Turtle nokta screen'den ekranımızı oluşturduk ve değişken atadık ve başlık koyduk. Bakalım nasıl çalışacak. Evet, buraya geldi. Snake Game yazımız buraya çıktı. Ekranımızda oluştu. Şimdi bu ekran üzerinde oynamalar yapacağız. Ne yapacağız? İlk başta rengini değiştirelim. Tekrar ekrana atadığım değişkeni başa koyuyorum ve noktayı koyuyorum. Nasıl rengini değiştiririz? Arka plan rengini B G Color'la değiştiririz. Ne verelim? Lacivertimsi, mavimsi bir şey verelim. Blue verdim. Tamamdır. Tekrar çalıştırıp bakalım. Rengimiz lacivert oldu. Başlığımız da burada. Alta geldim. Artık renk değiştirme, başlık eklemeyi hallettik. Şimdi genişlik ve yüksekliğini belirleyeceğim ekranıma. Bunu nasıl yapacağım? De ilk başta atadığım değişkeni tekrar başa koyuyorum. Nokta setup yazdım ve ayarlarını değiştirmiş oldum. Bu setup'ta ilk başta benden bir genişlik istiyor ve yükseklik istiyor. Bu değerleri gireceğim buraya. Nasıl gireceğim? İlk başta genişliği girelim. Width eşittir. Kaç girelim buna? altı yüz girelim. Eşit yapalım. Height'imize de kaç girelim? altı yüz girelim. Evet, ayarlamayı da yaptık. Bu sefer daha küçülmüş oldu. Bu değerleri daha da yükselterek ekranda da daha büyük yapabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi ekranla işimiz bitti. Biraz sonra yılan başına geçeceğiz. Ama ilk başta V N Tracker arasına sıfır değerini verdim. Bunu açıklayalım. İlk başta ne yaptık? Yazalım. Yazdık. Burada ben e, biraz daha yazalım. Ne eşittir? Yok diyelim. Virgül gecikme yok eşittir yok diyelim.
Burada ne negatif olmayan tam sayı gecikme içerir. Negatif olmayan tam sayı kaplumbağa animasyonunu açmak veya kapatmak ve güncelleme çizimleri için gecikmeyi ayarlar. Eğer n verilir, sadece her n için normal ekran güncellemesi gerçekten gerçekleşir. Yani ben buraya sıfır verdiğimde gecikme istemediğim anlamına gelir. O yüzden sıfır verdim. Yılan başına geçebiliriz. Yılan başı için gene ekranda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Ne diyelim buna? Head baş diyelim. Ne olsun? Turtle nokta turtle olsun. Bu şekilde de kaplumbağama bir değişken atamış oldum. Alt kısma geçelim. Head nokta shape shape'den şeklini değiştiriyorum. Kare bir şekil yapmak istiyorum. Yani kafamız kare olacak. Ne diyelim buraya? Tamamdır. Artık şeklimiz kareye dönüştü. Buraya gelelim. Burada ne yapalım? Head'ımızın rengini belirtelim. Head nokta color'dan bunu yapacağım. Ne diyelim buraya? Beyaz diyelim. Head Head nokta penup açtım, kapattım. Burada çizim yapmadan head ile kaplumbağanın kafasını sıfır sıfır noktasına götüreceğiz. Peki head penup'umuz çizim yapmayı kapattı. Head nokta böylece de sıfır sıfır noktasına götürmüş olduk. Çalıştırıp bakalım. Evet. Head nokta go ile. Şimdi anlık durumunu da stop olarak belirleyeceğim. Yani durmasını isteyeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Direkt tion ile yapacağım. Eşittir. Buraya da stop diyorum. Tamamdır. Bir de yemeğimizi oluşturacağız. Bu yemeğimizi nasıl oluşturacağız? Gene turtle nokta turtle diye oluşturacağız. Ne diyelim orada? Food diyelim. Food'umuz ne olsun? Turtle nokta turtle ile bir değişken ataması yapıyorum. Bakalım. Tamamdır. Kapattım, açtım. Alta gelelim. Burada ne demiştik? Random ile renkleri ve şekli belirleyeceğiz. Yani şimdi ben şeklimi ve rengimi random ile belirleyeceğim. Yapalım.
Colors diyelim. Birden fazla renk gireceğiz buraya. Colors'ımız eşittir random. Random kütüphanesinden bir fonksiyon kullanacağım çünkü. Bundan dolayı random'u başına koyuyorum. Random nokta geoice. Bakalım, evet. Bunun arasında bir dizi olduğu için köşeli parantezi açacağım. Açalım. Tamamdır. Kapatalım. Tamamdır. Bunun arasına renklerimizi gireceğiz. Ne diyelim buraya? Red diyelim. Başka ne diyelim? Green. Virgül. Ne diyelim? Bir de siyah verelim. Tamamdır. Evet. Şimdi bir de shape. Yani ne yapalım? Yemeğimizin şeklini de belirleyelim. Buraya geldim. Gene random ile yapacağım bunu. Random nokta geoice. Gene bir dizi gireceğim. Bu yüzden gene açtım. Gene kapattım. Arasına geldim. Buraya ilk başta ne girelim? Bir kare olmasını isteyelim. Her oyuna başladığımızda bunu değiştireceğiz. Tamamdır. Virgül. Buraya ne girelim? Circle girelim. Bir de ne girelim? Üçgen girelim. Üçgen nerede? Triangle. Tamamdır. Alta gelelim. Shape'lerimizi de belirttik. Şimdi ne yapalım? Bir de food nokta speed'le yemeğimizin hızını belirleyelim. Yani her seferinde biz bunu farklı bir konuma götüreceğiz ve bunu da speed'le, yani hızını belirleyeceğiz. Yani ben bunu yedim, kaç saniye sonra oraya tekrar geri gelecek ya da konum değiştirecek, bunu belirteceğiz. Food nokta speed, yemeğimiz üzerinde oynamalar yaptığımız için başına bunu koydum. Ne diyelim buraya? sıfır diyelim. Altına geldim. Burada da yemeğimizin ne yapalım? Şeklini belirleyelim. Şeklini ne yapmıştık bir öncekinde? Kare yapmıştık. Direkt yazmıştık. Ama bunda ne yapacağız? Görelim. Shape Arasına geldim. Shapes. Yani ne yaptım? Random buradan seçileni buranın şeklini atamasını istedim. Alta gelelim. Bir de food nokta color'lan rengimizi de belirleyelim. Bunu da nasıl yapalım? Colors'tan yapalım. Yine burada yaptığımın aynısını burada yaptım. Alta gelelim. Food nokta yeni bir konum belirlemesi yapacağız. Nokta penup dedim. Açtım, kapattım. Belirli bir konuma göndereceğim. Food nokta goto arasına ne girelim? sıfır virgül yüz girelim. Ve alta geldim. Artık böyle son bölümümüz diyebiliriz. Yani burada belirlemek, değişken atamaktaki son bölümümüz. Daha sonraki derslerde bu işin mantığına değineceğiz. Burada da kalemimizin şeklini belirleyeceğiz. Ne demiştik? Burada ne yapmıştık ilk başta? En yüksek skor, skor demiştik. Bunları bir de yazdırmamız gerekiyor. Şimdi de bunları yazdıracağız. Yazdırmak için de tekrar bir değişken oluşturmamız ve bu değişkene bir kaplumbağa atamamız gerekiyor. Bunu da yapalım. Ne diyelim? Tükenmez kalem diyelim. Turtle nokta turtle açtım, kapattım. Pen nokta speed hızını belirledim. Sıfır değerini verdim. Pen nokta shape ne diyelim orada? Kare olarak şekli veriyorum. Tamamdır. Pen nokta color'lan da yazı rengimizi söylüyorum. Yazı rengimiz ne olsun? White olsun. Tamamdır. Alta geldim. Burada ne yapalım? Pen nokta hide turtle. Açtım, kapattım. Bu yöntem kaplumbağayı görünmez hale getirmek için kullanıyoruz. Yani yazı yazarken görünmez hale getirmiş olduk. Bir de ne yazacağını söylememiz gerekiyor ve nereye yazacak. Bunu da söyleyelim. Tekrar geldim buraya. Pen nokta burada bir konum belirtmesi yapıyoruz. sıfır nokta iki yüz elli konumuna yazdırmasını istiyorum. Ve pen nokta write'la ne yazdırması istediğimi söylemem gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Ne diyelim buraya? Açtım.
Score diyelim. Bakalım, score diyelim. Boşluk bıraktım. sıfır diyorum. Geldim buraya. Buraya da bir string olduğunu belirtelim. Tamamdır. Bir de high score diyelim. Bunları daha sonra e, yemeğimizin, yani yılanımızın yediği yemeğe göre değer arttırmaları yapacağız. Şimdi sadece manuel olarak yapıyoruz. Yani otomatik bir şey yok şu anda. High skorumuz da kaç olsun? sıfır olsun. Kapattım. Tamamdır. Virgülümü koydum. Bakalım. Evet. Virgülü koyduk. Align. Burada da ne yapacağız? Bir center vereceğiz. Sol, orta veya sağ dizilerden birini seçmesini istedim burada da. Center dedim. Virgülümü koydum. Alta geldim. Font. Ne diyelim buraya da? Fontumuzu belirleyelim. Yani yazı fontumuzu. Burayı bir kapatalım. Artık siyahlık gitsin. Ne diyelim yazı tipimize? Candara diyelim. Tekrar bir virgül koydum. Buraya ne diyelim? Kalınlığı belirtelim. Ve tekrar kalın bir yazı olduğunu söyleyelim. Evet. Burada ne yaptık? Çalıştıralım. Line altmış dörtte hata almışız. Bakalım hatamız neymiş burada. Eşittir koymamışız. Tekrar çalıştırdım. Evet. Mükemmel. Skorumuz sıfır. En yüksek skorumuz da sıfır. Burada yapmış olduk. Kısa bir özet geçelim. Kütüphanelerimi dahil ettim. Bir sonraki derste kullanacağımız değişkenleri bir değer atadım. Burada ekranım üzerinde oynamalar yapabilmek için ekranıma bir değişken atadım. Burada ekranım üzerinde oynama yaptığımı belirttim ve ekranıma bir title, bir başlık koyacağımı söyledim. Bunu çalıştırıp bir örnek olması açısından da bakalım. Evet. Burada title'ımla Snake Game dedim ve başlığımı bu bölümde belirledim. Daha sonra ne yapmışız? B G Color'la arka plan rengini belirlemişiz. Bunu değiştirerek arka plan rengini değiştiriyoruz. Daha sonra alt kısma gelelim. Burada genişlik ve yükseklik değerlerini verdik ve ekran üzerinde yapacağımı söyledim. Ve set top'la bunu yaptım. Bunu da yükselterek bunu büyütebilirsiniz.
Daha sonra anlık durumunu tracker olarak belirledim. Yani ne yapmışız? Durmasını istemişiz. Daha sonra kafa bölümüne gelmişiz. Head nok head eşittir turtle nokta turtle demişiz. Yani oynamalar yapabilmek için gene ekranda olduğu gibi bir değişken ataması yapmışız. Head nokta shape'len e, kafamızın ne yapmışız? Şeklini belirlemişiz. Head nokta color'lan şey, kafamızın rengini beyaz olarak belirledik. Head nokta penup'lan yazı yazmayı bırakmasını söyledik. Yani çizgi çekmesini bırakmasını söyledik. Daha sonra ne dedik? sıfır sıfır noktasına gelmesini istedik ve durmasını istedik. Daha sonra buraya geldik. Foot adında bir değişken oluşturduk. Yine buna turtle nokta turtle ile oynamalar yapabilmek için bir değişken atadık. Daha sonra colors adlı bir değişken oluşturduk ve buna eşitledik. Neye eşitledik? Random nokta Bu ne yaptık burada? Random dedik. Yani random kütüphanesinin bir fonksiyon olduğunu belirttik. Random ile ne yaptık? Buradan red, green, black arasından renkleri seçip neye atamasını istedik? Yemeğimizin rengini atamasını istedik. Aşağıdan aynısını yaptık ama sadece şekil, şekiller değişiyor. Yani bunda renk, bunda şekil. Daha sonra yemeğimizin hızını belirledik. Burayı zaten anlattık. Ve tekrar kapattım çizim yapmayı sıfır virgül yüze gitmesini istedim. Daha sonra dolma kalem adlı bir değişken oluşturdum. Ve turtle nokta turtle ile ne yaptım? E, oynamalar yapabilmek için bir değişken atadım. Hızını sıfır yaptım. Şeklini kare yaptım. Pen nokta color ile white yani beyaz beyaz rengini yaptım. Daha sonra alta geldik. Pen nokta hide turtle ile ne yaptık? Bakalım. Kaplumbağayı görünmez hale getirdik. Daha sonra alta geldik. Pen nokta goto ile sıfır virgül iki yüz elli noktasına getirdik ve bu yazıları yazmasını istedik. Ve burada fontumuzu, kalınlığımızı belirttik. Evet. Yılan oyunu yapma ilk dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.